Söylersin tamam.
Kızım, ne desem, ne söylesem boş.
Bir şey söyleme o zaman babacığım. Ha? Boş ver.
Hikmet'e söyleyin de pazartesi beni bir arayıversin.
Tamam müdür hanım.
Ben zaten yarın gidip davayı açacağım hemen. Göreceksiniz mutlaka döneceğim ben buraya.
Nimet Hanım! Bir daha karşılaşmayız inşallah.
Hadi kızım.
Hadi babacığım iyi yolculuklar.
Anlayacağınız arkadaşlar, orijinal adam sizlere ömür. Şu an itibariyle bu evin kirasını bile ödeyemiyorum.
Allah Allah. Bir kendine gel ya. Biz seninle sallanan evde oturmadık mı? Tuğladan soba yapmadık mı? Burası olmaz başka bir yer olur. Ne var bunda?
Yürü be Deniz kardeş. Çok doğru konuştun vallahi. Tuğladan soba nasıl yapılıyor ki?
Anlatırım ben sana sonra. Hem İstanbul'a geldiğinde senin neyin vardı? Hiçbir şeyin. Şimdi niye ağlıyorsun? Hala başladığın yerden bir adım ileridesin. Bak şimdi satsan on beş yirmi bin edecek bir araban var. Ha sat diye demiyorum. Ama sonuçta bir ilerleme var değil mi? Boşaltırsın burayı, yerleşirsin abinlerin yanına. Oh annenin yanındasın. Mis gibi yenge yemeği. Daha ne?
Ben yemek hazırlarım canım ona.
E, sen?
Ya sen beni boş ver. Ben bulurum kalacak bir yer.
<coughs> Çok özür dilerim ama ben burada eşek başı mıyım? Benim ev ne güne duruyor? Lütfen Deniz, başka yere gidersen darılırım.
Bak hallettik bile. Sıkılınca atlar yanımıza gelirsin. Bekar evi, sohbet filan.
Yani ne bileyim abicim. Vallahi saksı çalışmıyor ya. Her şey darma duman oldu yani ne bileyim. Bilmiyorum. Sonra konuşsak olur mu ya?
Tamam o zaman hiç konuşmayalım, direkt gidelim. Kızlar birazdan arar zaten, hadi.
Nereye gidiyorsunuz pardon?
Sen de geliyorsun abicim. Topluca bir yere gidelim. Bir şeyler yeriz, içeriz, dans ederiz, kafaları dağıtırız ha.
Yok Deniz, hiç benim öyle şeyler yapacak keyfim yok yani. Siz gidin abi.
Hey madem gelmiyorsun ben de arar iptal ederim o zaman.
Ya oğlum. Üf, tamam. Siz gidin bari ben arkanızdan geleyim, tamam.
Bana bak, caymak yok. Gelir alırım seni, haberin olsun.
Tamam abi geleceğiz. Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız, sağ ol. Bunu asla unutmayacağım.
O da en sonunda patladı. Ali Bey her şeyi teker teker anlattı. Vallahi Feride olmasa işimiz çok zordu.
Sağ ol Feride. Sağ ol.
Affet beni. Korkumdan. Aslında hiç kabul etmemeliydim. En başta gidip anlatmam gerekirdi her şeyi.
Olsun canım. Ne demişler? Geç olsun güç olmasın.
Ee, Merve ile Elçin nerede? Ne oldu?
Nimet son bir adilik yapıp Merve'nin babasına haber vermiş. Adam da gelip aldı Merve'yi.
E Elçin?
Merve Elçinsiz duramam deyince haliyle o da gitti. Babası bunları çok lüks bir yurda mı yerleştirmiş ne? Her şey çok sıkıymış.
Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. Bugün Nimet Sultan'dan kurtuluş günü ilan ediyorum. Kabul edenler el kaldırsın.
Etmeyenler? O zaman oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ya Su. Ya, ya bir şekilde yardım edemez miyiz bu kıza? Yani sonuçta benim yüzümden düzeninden oldu.
Saçmalama Aslı. Sonuçta babası ne yapabiliriz ki? Hem sonra konuşuruz bunları. Hadi hazırlan, geç kalıyoruz.
E eşyalarım?
Sonra yerleştirirsin.
E, tamam bari üstüme bir şeyler giyeyim. Ya da istersen pijamalarımı giyeyim öyle geleyim ha?
İyi tamam hadi.
Üzme kendini ne olur.
Nasıl üzülmeyeyim Deniz?
Ha bak oradalar. Ne haber? Ee, Efe nerede?
Gelmedi daha.
Ha, ben bir arayayım. Ay, şunu tutsana. Dur.
Ne haber? Nasıl, ne yaptınız? Ne yapalım işte.
Ne içiyorsun?
Şarap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.